Merhaba retro oyun severler, bu seferki bölümde sizinle bir paket açılışı yapacağız. Fakat bu sefer paketin içerisinden retro oyunculuğa dair bir şey çıkmayacak. Yani bir konsol veya bir oyun yok bu paketin içerisinde. İçinden çıkacak olan şey tabii ki sürpriz değil. <laughs> Başlıkta da yazıyor. Bunun içerisinde bir adet Sunline dokuz yüz otuz altı B modeli ısı ayarlı bir e, havya istasyonu olmasını umuyorum. Geçtiğimiz günlerde yaptığım tamiratlarda ve modlamalarda arkadaşlar havyamın artık eskisi kadar iş görmediğini fark ettim. Aslında ucu falan gayet temiz durumda ama artık içindeki rezistansından mıdır nedir bilmiyorum. Eskisi kadar hızlı ısınmıyor. Ee, sanki biraz da ısı olarak eskisinden daha az ısınıyor gibi geldi. İyi kötü iş görüyor ama hani onun yerine yap, sonuçta bu işi zevk için yapıyorsak işten zevk almaya devam etmek için kaliteli bir ekipman kullanmamız gerekiyor. O yüzden de e, forumdan Özay'a danıştım. Ve e, şu anda alabileceğim en hesaplı, en uygun ve aynı zamanda fiyat performansı yüksek. Aslında az önce söylediğim şeyler fiyat performansı yüksek <laughs> anlamına geliyor. Yani ucuz fiyata iyi bir havya ne önerirsin diye bir sorum olmuştu. O da Sunline dokuz yüz otuz altı B'yi tavsiye edebileceğini söyledi. Fiyatları internetten kontrol ettiğimde seksen doksan lira arası fiyatlar karşıma çıktı. Sadece bir tane e, gitti gidiyor da ikinci el olarak, ikinci el dediğime bakmayın, sadece bir ya da iki kez kullanıldığını söylemiş arkadaş. E, Web Reyonlarım adlı satıcıdan aldım. Kendisinden ileride bir şey alacak falan olursanız e, kesinlikle mesajlarınızı, mesajlarınızı çok detaylı bir şekilde cevaplıyor. Yani kendisinden bir ürün alırken tereddütte kalmayacağınız şekilde e, sorularınızı olabildiğince iyi bir şekilde cevaplıyor arkadaşlar. Şimdi paketi açalım bakalım nasıl bir şey çıkacak. Açıkçası boyutları hakkında hiçbir fikrim yok. Yani bu bir ilk izlenim videosu olacak. Çünkü sonuçta havya setidir <laughs> nihayetinde. Lehim yapan bir alet yani. Burada size nasıl çalıştığını göstermemin de bir anlamı yok. Şu bıçağımızı ayarlayalım, açalım hemen. Ürün ikinci el olmasına rağmen arkadaşlar gördüğünüz gibi kutusu gayet sağlam durumda. Aslında beni kutudan çok ilgilendiren başka bir husus daha var. O da ürünün fişinin duruyor olması. Henüz kutuyu açmadım ama e, satış ilanında faturanın vesairenin resimleri koyulmuştu. Yani ürünle birlikte gönderilmiş olduğunu varsayıyorum. E, Kutunun ön tarafında gördüğünüz gibi iki yıl garantili olduğu yazıyor ve ürün de şu, kabaca göstermek gerekirse. iki yıl garantili olduğu yazıyor ve ürün yakın zamanda alındığı ve çok az kullanıldığı için ben de kalan, e, inşallah faydalanmak zorunda kalmam da e, kalan garanti süresinden faydalanabileceğimi bilmek istiyorum açıkçası. O yüzden e, kutuyu açıp, evet, gördüğünüz gibi zaten en üstte koyulmuş evraklar. E, fişinde şöyle yazıyor. iki bin on altının birinci ayının dördünde alınmış arkadaşlar. Sıfır almışım gibi hissettim açıkçası. E, faturadaki tarih çok eski değil.
Kullanım kılavuzu vesairesi var arkadaşlar. İçinde bazı uyarı evrakları, garanti belgeleri falan var. Asıl bizi ilgilendiren şey tabii ki ürünün kendisi. Bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, büyük kutudan tabii ki istasyonumuzun kendisi çıkıyor. Gördüğünüz gibi çok özenle paketlenmiş arkadaşlar. Orijinal hali gibi. Şöyle koyalım. İlk izlenimim ürünle ilgili olarak çok iyi arkadaşlar. Çünkü e, gayet temiz durumda. Herhangi bir yerine havya değmemiş. Herhangi bir kullanım belirtisi veya izi yok. Gerçekten sıfır gibi. Sadece bu mavi sünger e, kısmında havyanın birkaç kez sürtüldüğü belli oluyor. Onun dışında da <laughs> gerçekten bu arada bu kadar az sürtülmüşse e, gerçekten çok az kullanılmıştır, kullanılmış demektir. Lastiğinde falan herhangi bir aşınma izi yok arkadaşlar. Gayet e, sağlam durumda. Ürünü çalışır hale getirmek için arkadaşlar şu şekilde önce takıyorsunuz. Sonra halkasından sıkıştırıp fişe takıyorsunuz. Ürünün kullanılması gereken sıcaklık ortalama üç yüz elli derece civarı arkadaşlar. Yani günlük işlerimizi halletmek için. Ee, ürünle ilgili beğendiğim diğer bir husussa bu kablosunun esnek oluşu arkadaşlar. Benim diğer havyamda açıkçası kablo çok sertti. Yani bu ürünün istasyonuna giren kablo gibi kablo vardı havyamın bittiği yerde. Bu da eli çok yoruyordu. Fakat e, bu ürünün kablosunun çok hafif ve esnek olması işleri oldukça kolaylaştıracak gibi görünüyor şu an için. Ürün hakkında hoşuma giden diğer bir husussa bu e, havyamızı tutan zımbırtı arkadaşlar. Havya sehpası diyebiliriz belki de buna. Ee, bunun açıkçası şu kısmının plastikten yapıldığını düşünüyordum ama sesten de anlayacağınız gibi bu metalden yapılmış arkadaşlar. Bu kısmın plastikten yapılmış olması bana çok saçma gelmişti. Hani ilk izlenimle öyle zannetmiştim resimlerden. Ama e, görüyorum ki gayet kullanışlı bir şekilde bu kısım metalden yapılmış ve havyanızın ucuyla eritme gibi bir ihtimaliniz yok. Videoyu sonlandırmadan önce istasyonumuzun çalışıp çalışmadığını görmek için, en azından ışıklarının yanıp yanmadığını görmek için buraya bir üçlü priz çektim. Şimdi e, istasyonumuzun fişini takacağım ve ışıkları yanıyor mu yanmıyor mu, aktif mi değil mi göreceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ürünümüz çalışıyor. Ee, bunun herhangi bir demosunu yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Az önce de ifade ettiğim gibi büyük ihtimalle sıkıntısız bir şekilde çalışacaktır geri kalan kısmı da. Tabii e, aksi bir şey olduğu, eğer o aksi bir şey olursa, yani bunun aksi bir durum meydana gelirse e, bu bir satıcıyla benim aramdaki bir mesele olacaktır ama zannetmiyorum e, bir sıkıntı olacağını. Ürün gerçekten sıfır gibi görünüyor.
Bu ürünü almamda bana fikir veren Özay'a çok teşekkür ediyorum. Bana böyle kusursuz bir ürün gönderdiği için de en azından şu an için kusursuz görünüyor. Web reyonlarım dükkanına teşekkür ediyorum arkadaşlar. Memnun kaldığım bir alışveriş oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.